Sayın seyirciler, İslam kültüründe önemli bir yeri olan aşure mutfaklardaki yerini almaya başladı. Tencereler kaynamaya başladı. Sofralara bolluk ve bereket getiren aşure nasıl yapılıyor? Şimdi bunu öğreneceğiz. yirmi dört muhabiri Aslı Demircan Ulutaş konuyla birlikte karşımızda aşure yapımının püf noktalarını anlatmak üzere. Aslı.
Seda Serek, herkesin bildiği gibi aşure yapımı oldukça zahmetli ama yemesi de bir o kadar lezzetli, keyifli bir tatlı çeşididir. Şimdi ustasına soracağız ve ustasından alacağız püf noktaları, noktaları neler, incelikleri neler. Yayın konuğumuz e, tatlı ustası Sayın Fatih Güllü. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sizler hoş geldiniz.
Teşekkürler. Şimdi biz malzemelerimizi daha önceden hazırlamıştık ama bunların hazırlanış aşamasını bize kısaca anlatmanızı istiyorum. Örneğin burada kaç adet malzememiz var, neler giriyor aşurenin içine?
Aşureye arzu edilen tadın ulaşılmak istenen lezzete göre ihtiva ettiği malzemelerin sayısı arzu ettiği kadar artabiliyor. Fakat bizim bugün uygulayacağımız aşure tarifimizde yaklaşık on mad-, on içerik var. Muharrem ayının onla tekabül etmesi amacıyla böyle onla sınırlamayı tercih ettik. Aşure yaparken ki kullanılan malzemelerin en büyük özelliği daha önceden büyük bir özenle hazırlanmış olması gerekiyor. Asla bir çorba gibi düşünülüp hepsinin bir arada bir, e, boca edilip beraber kaynatılması gibi düşünülmemesi lazım.
Hemen e, hem yapalım hem anlatalım istiyorum. Evet. Örneğin burada fasulye var. Bu aşamaya gelene kadar e, nelerden geçti bu fasulye?
Mesela bu fasulyemizi bir gün evvelden ıslatıp bir, bir saat kadar kaynatarak bu fasulyemizi haşlıyoruz. Aynı şekilde bulgurumuzu da, nohutumuzu da hep haşlayarak sularını süzerek kullanıyoruz. Biz bunları haşlarken dikkat etmemiz gereken nokta fasulyeyi elimize aldığımız zaman parçalanmaması gerekiyor. İçine attığımız zaman çünkü şeker de ilave edeceğimiz için fasulye ve nohut bir parçalanma, e, sertleşme yapacaktır bir miktar.
Buyurun, fasulyeyi, buğdayı ve nohutu ekleyeceğiz.
Öncelikle malzemelerimizin hepsini tenceremize ilave ediyoruz.
Şu anda e, malzemenin, aşurenin ana malzemelerinden olan fasulye, e, buğday ve nohutu tencereye ekliyoruz.
Evet, bunlar hazırlar.
Bir gün öncesinden ıslattık, kaynattık. Şu anda birleştiriyoruz.
Nohutun belki haşlanması sıkıntı olacak. Düdüklü tencerede haşlarlarsa daha güzel olacaktır. Şimdi suyunu ilave edeceğiz bunun içerisine.
Evet, daha önceden kaynamış bir suyumuz var. Ne kadar kaynattık bu suyu? Bir taşım kay.
Bu suyu bir taşım kaynatıyoruz ama normalde soğuk suyla yaparlarsa biz tabii bunu bir yayın aşaması olduğu için bir an önce hazırlamaya çalışıyoruz. Yaklaşık olarak malzememizin üzerine çıkacak bir miktar kendine gelecek kadar suyu al, ilave ediyoruz.
Evet, aslında sizin de az önce bahsettiğiniz gibi süremiz biraz kısıtlı. Hemen diğer tarafa geçelim. Seda Serek, biz daha önceden yayın öncesinde bu malzemeleri karıştırarak bu tencerede bir araya getirdik. Şu an ustamız ne yapıyor malzemeleri karıştırdıktan sonra?
Şu an nişa-, nişasta ve su karışımıyla beraber o kaynattığımız bu çorbamıza kıvam verecek.
Kıvamlandırarak onun sertleşmesini sağlayacak. Hafifçe kaynadığı zaman, soğuduğu zaman hafifçe sünecek kadar hepimizin malumu olan aşure kıvamına gelmesi bu nişastalı sulu karışıma bağlı.
Ne kadar sürecek onun kaynaması?
İşte bunun da bir taşım kaynaması kafi. Attığınız suyun miktarına bağlı. Eğer nişastayı az kullanacaksa biraz daha fazla kaynatabilirsiniz.
Ee, evet, bir taşım kaynadıktan sonra bunu
En sonunda şeker ilave edeceğiz bunun üzerine. Ondan sonra artık bu malzeme bitmiş olacak.
şekerini de ilave ettikten sonra aşuremiz hazır olacak. Hemen bir kase de aşuremizi alalım, izleyicilerimize gösterelim.
Orada hazırlanmış olan şu kaseleri gönderelim.
Bir kase yeter. Evet, şu anda on ayrı malzemeyi koyduğumuz aşureyi bir taşım kaynattıktan sonra tabağımıza koyuyoruz.
Şeker ilave edildi, nişastasıyla bağlandı. Şu an kaselere doldurulmaya hazır. Ondan sonra süsleyeceğiz ve bitecek.
Size son ustam yerleştirirken son bir soru yönelteyim. Aşurenin olmazsa olmazı nedir?
Olmazsa olmazı e, benim için şahsım adına konuşuyorum. Kıvamı ve içindeki şeker miktarı. Bunların çok güzel kendi insanın ağız tadına göre, nefasetine göre ayarlanması lazım. Ve tabii ki bu çok önemli bir püf noktası. Malzemelerin çok küçük olarak doğranmış olması lazım. Dolayısıyla ustalar şöyle der. Bir tatlı kaşığını batırdığınız zaman bu aşure kasesini aldığınız zaman o kasede en az beş tane malzemeyi bulacaksınız. Evet. Yoksa koca koca malzemelerle sunulan aşurelerde hem prezentabl olmaz hem nefaset olarak bütün lezzeti bir kaşıkta bulamazsınız. O lezzeti alamazsınız.
Evet, çok teşekkür ederim vermiş olduğunuz bilgiler için. Evet, görmüş olduğunuz gibi aşure oldukça e, zahmetli bir iş Seda Serek. İzleyicilerimiz de e, gayet yakından biliyorlar. Aşurenin olmazsa olmazı nedir dedik. Malzemelerin pişirilmesi çok önemli ve bu aşamadan sonra da süsleme aşamasına geçiliyor ve e, ikrama hazır hale geliyor diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Çok güzel. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, Aslı Demircan Ulutaş'a ve konuğuna bültenimizi burada noktalıyoruz. Saat başında yine günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızda olacağız.